Hayır birader.
Ne hayırdır?
Ne hayır? Hem sağdan geliyorsun hem de düt.
Niye sağ şerit değil mi?
E tamam sen geçme o zaman.
Burası şerit değiştirilmez. Neyi geçme abi, şeridimde gidiyorum Allah Allah.
Geçme o zaman. Niye geçiyorsun?
Nereye geçmeyeyim, nereye geçmeyeyim, nereye geçmeyeyim?
El kol hareketi.
Sen o zaman dikkat et.
El kol hareketi yapma.
O zaman aynana bakıp geçersin, sinyal verirsin.
Sen de sağdan yürümeyeceksin. Ya tamam bak.
Sinyal, burası sağ şerit, benim şeridim.
Vurma lan. Kendine
Öldürme beni. Allah Allah.
Ya kendi kendine bulaştırma. Ya dur sen.
Açık kameram izleteyim mi sana?
Hayır sen.
Açık kameram izleteyim mi?
Şimdi ben bak bana bak.
He, izleteyim mi? Sen de o zaman şeridine bak çık.
Bana bak bana.
Şeridine özür dileyeceğine hayırdır kardeş diyorsun.
Bana bak. Ya bağırma la bağır.
Özür dilesen yoluma gideceğim.
La bağırma, niye bağırıyorsun?
Her insan hata yapabilir, özür dile.
Ya bağır, ya bağırma, niye bağırıyorsun şimdi?
O zaman özür dileyeceksin, bitti gitti.
Sen bağırma. Az bir dakika, tamam ben özür dilerim.
Tamam, özür diliyorsan bitti.
Sen bildiğin ya sen bir bağırma, sus bak burada rahat dur.
Kamera kaydım var burada.
Ben başkasına benzetme, sakin ol.
Sen de beni diğer motorculara benzetme, tamam mı?
Tamam sakin ol. Şimdi sen bak.
Ben bu kuryelik yapıyorum ama ben normal motorcu değilim.
Bak tamam sen sakin ol, bağırma bak. Burada insanlar bakıyor, rahat dur.
Sen de rahat dur. Özür dile, bir yol bitti bitti yani. Her insan hata yapar ya.
Şimdi sen tamam ben yaparım ama sen sus. Ben şimdi bir şey söyleyeyim ondan sonra.
Heh.
Şimdi ben özür diliyorum, tamam? Bitti. Bu.
Ben de özür diliyorum.
Tamam bir dakika ama bak ya hayırdır sen öyle ama.
Bitti. Tamam bitti. Ama ilk başta hayırdır birader diye bir şey yok. İzleteyim mi?